MEB Gaming TR'de hepinize merhaba arkadaşlar, ben Minecraft PvP kapışmalarının yepyeni bir bölümündeyiz. Şimdi kaç olduğunu unuttum. Bedion'a ban yediğim için SpainPvP'deyim. Ve yanımda iki tane arkadaş var. Biri oyun odasından Burak. Hoş geldin. Öbürü de kanalı olmayan bir çocuk <laughs> Baran.
Merhaba. Kanalı yok.
<laughs> Hoş geldin kanka.
<laughs> Merhaba.
Neyse hadi. Bir tane arkadaş MC
Mehmet.
Lan.
Archer istiyormuş bu.
Lan Mehmet.
MC
Hani sen dedin ya kanal olmayan çocuk diye. Bir de YouTube'a kanal olmayan çocuk yazıyorlarmış.
Hayır.
<laughs>
Ne gülerim o. YouTube kanalı olmayan çocuk.
Arkadaşlar şu anda ikisi de oynamayı pek bilmiyor.
Ya abi git.
PvP'si kötü yani.
Bırak kapa çeneni, rezil etme.
PvP'leri kötü. Bu arada İsmet RG V6 peki kullanıyorum arkadaşlar. Oğlum bu ne, bir türlü de üçlü takım çıkmıyor.
İkiliye at o zaman.
<laughs> Gerizekalı.
Oğlum o zaman güzel olmaz ki.
Espri değildi ki bu.
Aynen abi, sıkıcı olur o zaman da.
Oğlum biz bak sabah ben bir parti kurmuştum tam burada. Baran'laydık, 2 kişilikti tamam mı? Baktık 7 kişilik bir parti vardı.
Aynen 7 kişilikti.
Türkler sonuçta. Türkler bu dünyada var.
Türkler çıldırmış olmalı.
İspanyol serverı. Serverın yarısı Türk.
Yarısından fazlası var. Oğlum bu ne ya, yeter ya.
Aynen yarısından fazlası.
Yarısından fazlası.
Ha çıkmıyor oğlum.
MCSG at.
Üçlü takım çıkmıyor. İkiliye istek. Abi kendi aramızda atalım mı? Üçlü takım çıkmıyor.
Aynen FF yatak. Hani FF yatak bitince giriş yaparız.
Ve önce MCSG atıyoruz.
Hayır, lanet olsun.
Ya hiç sevmiyorum MCSG'yi.
Ve hepsini atacağız, hepsini atacağız.
Oo!
Baran, Baran.
Kesin yine kaybeden ben olacağım. Lanet.
Baran.
Ne?
Baran One Hit'i hatırlıyor musun?
Ha evet.
One Hit PvP. Bakıyorum arkamdaki kim? Arkamdaki kim? Mehmet. Baran gel ilk bana dal. Ralcınız, amcınız.
Abi siz takım olun, beni anca öyle alırsınız.
Tamam. Baran busla beni, busla beni, busla beni, oltala.
Değmiyor ki.
Ne oltalayış şeklini.
Bilmiyor ki.
Lan da bana ne vuruyor aptal?
Heyecanlandım.
Gerizekalı. Ay ya diyor ki merhaba Acun abi, bugün PvP kapışmalarında heyecanlanacağım.
Hop.
Spice. Daha vuramadım. Aa öldüm.
Musta. Musta diyorum, bana ok atıyor aptal ya.
Ben böyle sonsuza kadar
Sana atmıyorum. Baran'a bak ne biliyor.
He Baran he.
Lan Mehmet Hüseyin Bolt oldu, peşinden geliyoruz lan.
Çık.
Lan ne ok atma.
<laughs> Evet atmıyorum.
Allah.
Çı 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 çı. Çı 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 çı. Ölecek ölecek ölecek.
Lan bir tane hiçbiri değmediğini fark.
Koru beni, koru beni, siper ol, siper ol bana.
Ah.
Baran bana etten duvar ol.
Okum bitti Baran, bana ok at.
Atılmıyor bu serverda.
Al.
Neden neden neden? Neden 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 neden?
Bak sırf şu anda Baran kurtardı.
Tamam Baran busta, Baran busta.
Abi abi hayır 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 abi.
Bu kadar.
Kestim işte bu.
Dur ben kestim dur. Canım fullensin ikimiz kapışacağız, tamam mı?
Lan hep benim sayemde kestin lan.
Ama Baran bir dur bir dur. Canım fullensin ikimiz kapışacağız.
Abi canı full full canı full.
Hayır bana ne, sen kase attın.
Ben öldürdüğümde 10 kalp.
Ya bir git. İki kalp eksik.
Lan yürü git, 10 kalp gözüküyordu. Baran sonradan vurdu. Ne yapayım kardeş?
Evet işte vuruyor.
Baran bir dalsana. Ne yapıyorsun?
Ha, Baran sayesinde. Baran sayesinde envanterimi düzenledim. Sağ ol Baran.
Baran geri zekalı mısın?
Gerizekalı. Evet.
Niye?
Lan geri zekalı. Adam gitmiş. Sen hala yeri yakmaya çalışıyorsun.
Çe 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 çe.
İkisi de oynamayı bilmiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Block it, block it, block it.
<laughs> Oo reste bak.
Lan lan öleceğim lanet olsun.
Tamam.
Pek açmış.
Ya bir git, ekran atarım.
Banlandın.
Ekran atarım bak, ekran atarım.
Tamam hadi tamam. Şimdi neye gireyim abi? One hit PvP.
One hit PvP'ye gel, onda tek yiyorlar.
Herkes mi?
Evet. Bak yayla da tek atıyorsun, okla da tek.
Baran geberdi.
Oo ben tek yedim. Lan biz var hep PvP'de biz.
Evet. Bak
Lan
GG.
yayla da tek atıyorsun.
ya kafam karıştı abi, bana ne ya?
GG beyler GG. <laughs> Yendim.
Ha, FFA mı oynuyorduk? Vay anasını.
Bir daha hadi bir daha.
Ben de karşı takımdan adam bekliyorum.
Ben de işte bir baktım bir ok yedim.
Tamam hadi bir daha bir daha bir daha.
FFA mı?
Orta saha benim, gelmeyin vallahi gol atarım ha.
Vallahi salak ya.
Gelirim ulan.
Bekle kendi kaleme gidiyorum.
Seni de keserim ulan. Bu kadar Katniss. Uza iki tane okum var.
Döverim seni ha.
Hop.
Evet arkadaşlar, One Hit'te çok iyiyim.
GG.
Çok iyisin.
Gel hadi bir daha gel.
Ya Mehmet YT almış. Mehmet YT, Mehmet YT.
Ben sevdim oğlum.
Ya ben bunu hep kaybediyorum.
Ben sevdim bunu. Gel abi gel.
Kaybetme kardeş. Kardeş kazanırız, sıkıntı yapma. Olta zaten tek kullanılır.
Öldüm ne yapayım?
Aa Mehmet'i öldürdüm.
Abi ben de ölümsüz değilim sonuçta.
Aynen. Ana. Oltayı baga soktum, birkaç kez olta attım.
Sanarsın Hobbit Allah be.
Katniss.
Ebru.
Bakayım 3.
Hadi bir daha FFA.
Bakıyorum abi üçlü takım var mı diye bakıyorum da.
Mehmet'i sanarsın Hobbit.
Yoksa FFA oynayak. One hit. Veya MCSG oynayak lan. Daha güzel oluyor.
Abi MS'ci.
Baran sen MCSG de söyleyemiyorsan.
Bir daha One Hit PvP'ye girdim.
Baran.
One Hit'e girdim.
Abi ne yaptın? Mehmet! Allah! Mehmet sakin ol.
Aman
Mehmet yürü git Mehmet!
GG.
Oğlum ben öldürdüm abi oğlum.
hadi. <laughs> Aptal. Hadi hadi hadi. Çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı. Öyle öyle.
Sen aldın.
Za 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 za.
Helal Doji.
GG.
Ünlem işareti ne alaka?
Şimdi
Ünlem işareti.
bir daha bir.
FF mi?
One Hit PvP'ye girdim abi.
One with mi?
Yani aynı şey ya.
One with PvP.
One Hit'e.
Ah! Dakika bir gol bir.
Allah Mehmet ok aldı ya, ok aldı.
GG.
Allah be.
Üf, Katniss'ı çaktı.
Abi bu sefer şeye giriyorum.
Beyler
Random'a giriyorum.
Tamam.
Lag oldu.
Acaba hangisi? Aa, MCSG.
Neyim sesi?
Yok lan.
O bu random'da sadece şeyler değişiyor.
Ocean mı?
Kılıç ve zırhlar değişiyor.
İyi bir dakika zırhıma bakacağım. Oo güzelmiş ha. Deri ama.
abi durun, içeriye gidip geldim.
Dışarıda mıydım ben?
Aa çok komik.
Ben o anlamda içeri değil.
Abi ölüyorum lan. Dur dur sakin sakin sakin. Ölüyorum dur lan.
Öldüm öldüm, Mehmet'e dal, Mehmet'e dal, Mehmet'e dal.
La oğlum sizin takımınıza var ya.
Takım değiliz ki.
Vay.
Eşek takım değiliz diyor.
Evet, neyiz ya? Tabii ki de takım değiliz. Manyak mısın?
Manyak mısın?
Ay manyak ya, manyak ya, manyak. Bak bak bir de Golden Apple yiyor. Sana öyle bir ok atarım ki.
Bana neden benim hayatımdan?
Sana öyle bir ok atarım ki Golden Apple'ın etkisi biter. Üf.
Bitmedi ki.
Bak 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 bak, çakala bak, çakala bak.
Mehmet abi seninki şey değil
Allah
Za.
ki.
Swiftness bastım ya.
Bir kalp, bir kalp.
Seninki mübarek elmas kılıç.
<laughs> GG.
<laughs> Aynen. Ya nasıl vuruyor? Ya.
Mehmet bunda ben kötüyüm, bunu açma.
Bir dakika abi kaç dakika olmuş? Abi 7 dakika 8 dakika olmuş. 10 olunca bitiririm büyük ihtimal. Beyler One Hit'i ben çok sevdim, onu oynayalım.
One with mi?
One Hit zeki.
Ya gerizekalı bu çocuk.
Canım tavuk çekti.
Ok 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 ok.
Baran sen bir git.
Sen de git. <laughs> GG.
Aa.
<laughs> Bana.
<laughs> Ne oluyor lan?
Bir daha one. Abi ben çok sevdim bunu. Ben hep bunu oynayacağım.
One with PvP'si. Tavuklar maç yapıyor.
Gerizekalı.
One with.
<laughs>
Oh. Oh. Oha lan, ben ölünce izleme moduna geçiyor ya. İzleme modunda Mehmet Alex gözüküyor.
Niye? Ana!
Baran da Pikachu gözüküyor.
Bana ne yaptın?
Kestim.
Abi kesti mi?
GG.
Bir kere vurdun lan. Çok güzel kestin.
<laughs>
O da kesmeye giriyor abi. One değil sanki.
Za benim olta baka girdi. İstediğim kadar olta atabilirim. Aa.
Çık git lan.
<laughs>
Gerizekalı. <laughs>
Ben oltayla uğraşırken adam geldi kesti beni.
Abi. Ah be Mehmet.
One Hit'e bir daha girdim.
Niye öldürüyorsun? Yap.
Aa yine olta bug'lı. Yine olta bug'lı. Ama oltayla ilgilenmeyeceğim.
Bitti lan oltam.
<laughs> Çünkü Baran ölüyorsun.
Evet.
Mehmet geldi lan.
Demek geldiyse sen de izlemeye moduna geldin.
Hı.
Aa, o.
Çok komik.
GG.
Aa. Ya oğlum başkalarıyla kapışak ya.
Abi başka üçlü takım yok ki.
Bıktım FFA'dan. Oğlum FFA'dan bıktım ya.
Tamam hadi bir tane ikili takım. Abi bir tane ikili takıma istek attım.
Agarya oynuyoruz mübarek.
Oğlum ikili de çok sıkıcı oluyor.
Bana ne? 3 kişi de yenemiyoruz.
Neyse ben
Ahmet Joe'ya yolla. Parti davet ediyor. Aa, ama olmaz.
o anlamda parti daveti değil aptal.
Aptal aptı ver.
Ha.
Mehmet. Yaptığı espriyi duydun mu?
Duydum ve ölmek istiyorum. Abi bir tane üçlü takım buldum.
Aynen. <laughs> Burak kanal senin yüzünden kapanacak.
YouTube kapanacak oğlum. Bakın alta yazıyorum.
Hadi abi kabul edin ya.
<laughs>
Bir tane üçlü takım buldum beyler. Ama isteğimi kabul etmiyorlar. Hadi. Beyler bir tane takımın MCSC isteğini kabul ettim.
Aha!
Abi rakip bir kişi.
Oha ben de alayım lan bırak.
<laughs> Hepimiz aynı anda da laf bakalım kaç saniye yapacağım.
Çekil lan. Ver salağa çekil.
Osman. Oha bir bana ok attı. Ha bırak.
Ok diyor ya.
Ne diyor ya? Gel gel beyler.
Bir kalp bile gitmedi.
Ben bu adamı alıyorum.
Rapor ver.
Yandım beyler, sakin. Ölüyorum. Vallahi ölüyorum.
Yandım diyor, sakin diyor ya.
Kase.
Öldüm. Öldüm.
Baran busla lan. Hadi bir ket.
Oha nasıl öldü?
Oğlum yandım. Burak da oradan çekilmedi.
Baran busla busla. Adam Golden Apple yedi lan, busla diyorum.
Abi adam tek üçümüzü alıyor lan.
Aptal.
Al.
Baran sana buslasana, aptı ver.
Değmiyor değmiyor. <laughs>
Değmiyor ne ya?
Aptı ver. Allah'ın aptı veri. Değmiyor.
Abi alın artık şunu.
Baran. Hadi bir kit.
Ben de vuruyorum o zaman.
Hadi bir kit. Gitmiyor lan.
Adam geldi, adam geldi, adam.
Burak cat demiyor. Cat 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 diyor İsmet RG.
Aynen K K K.
Blok hit yapmayacağım. Aa yerde okudum.
Bu
Ben de vuruyorum.
Yer.
diyor cat cat Katniss.
Ben de vuruyorum. Ben de vuruyorum.
Yok chat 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 chat.
Hadi ben de vuruyorum. Ve GG ben kestim.
Kestim.
Ben kestim lan, hayır.
Ben aldım. Ben aldım lan hayır.
Gerçek olsan seci.
Yok Mehmet eliyle vurdu. GG yaz.
Abla adam yine istek yolladı.
Okey.
Bu ne, salak mıdır nedir ya?
Kabul et.
Çok kolay oldu.
Kabul et.
<laughs>
<laughs> Çok kolay değil.
<laughs> Gerizekalı.
İlk 5 dakika bile sürmüyor. Hadi bir şey istek al.
Abi bir dakika, 10 dakikayı geçmiş la. Neyse bir şey olmaz. 15 olsun abi, bitireyim videoyu.
Ya boş ver.
Çok da uzatmak istemiyorum. Bu da kabul etmiyor.
Hadi 15 olsun hadi. 5 dakika sonra. Hadi 20 olsun hadi. Aa, öyle öyle video 3 yıla kadar uzayacak.
Oğlum bu ne lan, adamlar kabul etmiyor.
Mehmet.
Beyler FFA'ya giriyorum.
Hayır. Valite girme var.
Biri istek yolladı. Biri istek yolladı.
Varit varit.
Kabul ettim. Rakip takım yine bir kişi. Al işte.
Allah'ın aptalları.
Adam üçlü team'i kesebileceğini sanıyordu galiba.
Allah'ın proları.
Baran bir bak buldum. Kendini ok atabiliyorsun.
<laughs> Valla salak.
Ya gel. <laughs>
Lan bir bak bir bak bir dur Baran bir dur Baran bir dur lütfen.
Lan bu adam ek. Yok değilmiş.
Erkek her gördüğünde iki dersen sen de yapabilirsin.
Çok zekisin.
Elmas kılıç.
Vallahi çok zekisin.
Yılmaz başına gelir başına style.
Baran.
Oh. İyi.
Lag olmasa çok güzel boost atacağım.
Laga bak.
Acayip lag var.
Bus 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 buslayın lan vuramıyorum. Üf lagdan adam benim içimde şu anda.
Al boostladım.
O ses kimden geliyor?
<laughs> Bir kere vurabildim. Hadi Baran sen sol tarafa doğru çek.
Vur vur vurdu bir tane. Abi bir tane daha hadi indirin beyler şunu.
Abi anırım acını.
Hadi şöyle olsun. Aynen ben de yaptım evet.
Gel lan buraya.
<laughs>
Sen bir çakışla ikimizi de yapmak neymiş? Göreceksin. Abi adama tek mi dalıyorum?
Gel buraya sen, ben de seni şimdi seni yine yapacağım.
Oğlum siz mal mısınız?
Çe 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 çe. Hack mi lan? O lan kaç kez yaktı bu?
Sonra ölünce Mehmet
Bak Golden Apple yiyor, Golden Apple yiyor. Ben bunu döverim.
<laughs>
Çocuk seni keserim bak. Çocuk seni keserim bak.
adama bir ben dalıyorum. Sonra Mehmet
Allah!
Şüş. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım.
Ya bırak hayatında senin kadar KSC birini gör al işte.
beyler FFA girdim. FFA ne? Bir dakika vurmayın. Bana vurmayın. Tamam daha.
Baran.
One hit beyler.
Baran.
Ne?
Hani biz FFA'da oynuyoruz ya.
Çık bırak.
Baran hani biz FFA'da oynuyoruz ya.
Yo eksperimental atıyoruz biz. Oh.
Eksperiment diyor, eksperiment şu.
Aldı lan.
Zor.
Be cici.
GG. Beyler sizi Gapple aldım.
Al işte. Abo tamam.
Ya burada 2 saat ölmüyor ya. Bak GG.
Ben sırf yapılıyorum. İstediğiniz kadar vurun bana.
Kardeş eninde sonunda bitecek değil mi?
Dediği mi lan? Mehmet gel buna dalıyoruz.
Yürüyün gidin lan.
<laughs>
Ya Mehmet.
Ya da bende 50 tane özellik var şu anda. Ç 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 paşa.
Ya bir git ya.
Lan sus. <laughs> Aptal.
Ç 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 paşa.
Abi sus ya. Ben sana dalıyorum abi.
Hayır hayır.
Gülmekten oynayamıyorum bırak.
Beyler ben speed'e kaçtım.
<laughs>
Aa! Oha ne yapıyorsunuz lan siz?
Oha Mehmet nasıl indirdin lan bana?
Burak artık sen elimde. Ne kaçtığını kendin söyledin. Ban yiyeceksin.
Burada. Kralcınız öl artık.
Ne?
Kralcınız amcınız.
Herkesi kazanacağım.
Ya Abi ölüyorum lan.
<laughs> Ben Golden Apple yemeyin.
Mehmet ölüyor diyor. Mehmet'e dalın.
Dal dal.
Baran bir bana baksana.
Lan Golden Apple yiyecek bu. Dal dal dal. Baran Golden Apple yiyor.
Tabii yiyeceğim.
Yetiştim kanka, yettim yettim. Yeme lan döverim seni.
Hala yiyor, yiyor, yedi.
Eşek yedi ya.
<laughs> Yedim bile.
Hayır yeme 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 yeme. Ya vay ben de.
Yedim bile, çok geç.
Al.
Burada uçlayamıyorsun.
Al al.
Beyler bir şey yapak mı? Bir durun. Bir durun, zırhları çıkarıp dövüşek mi?
Aynen aynen aynen. Beyler zırhları çıkarın.
Dur vurma vurma.
Beyler zırhları çıkarın.
Zaten benim zırhım çok az kalmış.
Bakayım abi benim.
Benimki çeyreğinde. Dur dur zırhları çıkarın.
Çıkarın aynen.
3 3 2 1 Başka.
Bu emiş.
Başka ne? Başla.
Başka. Bırak yedi, bırak yedi, dur dur
Ya bırak senin beynini.
Durun durun, pardon pardon pardon.
dur.
Dur unuttum unuttum. Sorry sorry sorry. Çok, çok sorry, bir dakika.
Bak giyecek giymezsen iyi.
Döverim seni ha.
Beyler.
Bir dakika.
Beyler yalnız yedek set varmış ya, baştan söyleyeyim.
Aynen.
1 2 3 başla.
Adam diyor ki.
<laughs> Tamam.
Mehmet yürü git.
<laughs> Ya bak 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 ben biliyordum.
<laughs>
Baran kanka çabuk giy.
Ya bırak.
Baran kanka çabuk giy.
Çıkarırım çıkarırım tamam çıkarırım, vurmayın bana. Kralcınız. Ya giymeyin ya, bende sadece chest plate var.
Baran kanka bana vurma.
Bana ne?
Lan bende chest plate var sadece.
Olabilir olabilir, giymeseydin kardeş.
Bizim.
Tamam kardeş, hepsini giyelim o zaman.
Tamam giy, bize uyar.
Çe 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 çe. Yiyorsa tek dalın lan. Aaa öküzler.
Baran kanka eline boost at.
Ne?
Kanka eline boost at diyorum.
Boş ver boş. Senin için uzak bir kelime.
Nasıl? Şimdi değil lan.
Zavallı eliyle vuruyor. <laughs> Ha golden apple.
Öl artık ya.
Daha full oğlum kalp.
Tamam. Baran kanka boost.
Yetişemiyorum sana ha. Yapmaya abi laktan vuramıyorum ki.
Burak adam gibi seti çıkartıp geleceksin mi?
Tamam.
Bak çıkart.
Vurmayın ama durun. Durun vurmayın.
Baran bak adam gibi çıkartın.
Çıkarıyorum.
Çıkarttım. Beyler Apple değmeyin lan.
Ayağındaki. Hadi çıkarttım ben.
1, 2, 3 başla. Başka Apple yemek.
Daha ayakkabısı var bunun.
Ya bak yeter ha Burak.
Da ya. Oğlum çıplak ayakla yere basamıyorum.
Ben öldürürüm oğlum.
Ya yürü git.
Tam dur dur durma.
2, 3 başla. Baran kanka vurma. Baran vurma.
Mehmet yürü git.
Ya yok öyle team olmak.
Baran vurma dedim sadece.
E tamam team'e girer o.
Baran vurma demiştim. Tamam geber Baran.
Maşallah bir vurdu 5.
Oha Mehmet tek attı bana.
GG.
Oha lan!
Tek atıyor Mehmet sen.
Tamam abi.
Ben niye tek atamıyorum?
18 dakika olmuş. Abi ben sonra strength kola içtim oğlum.
Dur bitir bence videoyu.
Hayırdır?
E tamam bende de vardı.
Hayır oğlum. Sizinki bittikten sonra ben içtim. Ben bir tane iksir bırakmıştım.
Oha. Oha ayağını açtı.
Lan abi oyuna girdik. Neyse bunu da çekeyim abi.
Evet.
Bunu da videosunu çekeyim. MCSG.
Ammar abi kaybetmeyelim abi. Ammar abi öleceğiz abi. Ammar abi ben gol atmaya gidiyorum abi. Ben kontra atak oyuncusuyum oğlum.
Ve adamlar iki kişi.
Allah kaç baba.
Gelin lan gelin gelin, adamlar iki kişi.
Baran!
Bir kayaya döndüm.
Aa, futbol sahası Baran için çok önemli bir yer.
Oğlum,
Gelin Baran oynayak.
seni gol atınca niye alıyorsun? Burak öleceğim Burak. Aa ben öldüm.
Golden Apple yedim ben oğlum.
GG.
Bak beni bir kişi bırakmayın.
Evet kestim kestim, niye yardım etmiyorsun? Sonra beni bir kişi bırakmayın. Sonra en pronuz benim.
Kestim.
Adam Gapple yedi.
Golden Apple yedi.
Olabilir, ben dedim.
Çi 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 çi. Bak beni yakıyor ya.
Lan ben yandım hayalet halinde.
Hayalet halinde.
Aa, kendini yaktı Mehmet.
Ben yakmadım oğlum, adam yaktı.
Oğlum ben yanmaktan öleceğim lan. Beyler ben ölüyorum yanmaktan.
Hadi Mehmet alırsın kanka.
Mehmet sen ona dal, ben okuyorum.
Hı.
Mehmet 3 kalbim var. Aa, yerdeki okları topla. Oh mis.
Abi bana da bana da bana da. <laughs> Abi iki kalbim var, bana canlı duvar yap.
Şuraya bak. Aa, benim de 5 kalbim var. Ben ne yapayım?
Al işte. Ya gerizekalı, biraz yardım etsen bak şimdi alamayacak alamayacak.
Ya. Çi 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 çi. Çi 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 çi. Çi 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 çi.
Burak kaybedersek. Burak öküz Burak.
Gerizekalı.
Öküz 5.7 canla sadece altının. He.
Ne diyorlar? <laughs> Baran tıkandı.
Beyninize ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Videoyu sevdiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.